Arkadaşlar, yazılıya hazırlığın ikinci kısmında başka diğer orbital türleriyle alakalı sorularımızla birazcık devam edelim. Orbital türleriyle ilgili verilen kavram haritasını uygun ifadelerle doldurunuz demiş. Tüm enerji seviyelerinde bulunan, evet tüm enerji seviyelerinde bulunan orbital türü S orbitalidir. <clears throat> 3 enerjili, eş enerjili 3 orbitalden oluşuyorsa biliyorsunuz eş enerjili 3 orbitalden oluşan orbital türümüz P orbitalidir. Üçüncü enerji seviyesinden itibaren bulunan orbital türümüz ise D orbitalidir. Orbitalin şekli S orbitalinin şekli küreseldir. Eş enerjili orbitallerin adları Px, Py ve Pz orbitalleridir. Koordinat eksenlerine bağlıdır biliyorsunuz. D orbitallerin alabileceği en fazla elektron sayısı ise eş enerjili 5 tane orbitalden oluştuğu için alabileceği bütün D orbitallerinin, yani 3. enerji seviyesinde bulunan 3D orbitalinin yazabileceği maksimum sayı 10'dur. Bu nedenle en fazla elektron sayısı 10'dur deriz. Aşağıda sınır yüzey diyagramı verilen orbitalin türlerini adlandırınız demiş. Bakın arkadaşlar, koordinat ordinatın olduğu kısımda y eksenine doğru çekirdeğin her iki tarafında iki loblu bir kısım sonsuzluk işareti şeklinde bulunan bir orbitalimizin adı türü P orbitalidir. Hatta daha da detay vermek istersek y eksenine doğru olduğu için PY orbitalidir deriz. Şekli küreseldir. Küresel olduğu için S orbitalidir. Burada ise bakın birazcık daha karmaşıktır. Ortasından da halka geçiyor. Bu nedenle bu da D orbitalidir. İlk 4 enerji seviyesinde her bir orbitali yazarak her enerji seviyesindeki toplam orbital sayısını ve bulunabilecek en fazla elektron sayısını belirtiniz demiş. Hadi gelin şöyle say say para saydan giderek ilk 4 enerji seviyesindeki orbital türlerinden bir bakalım. Arkadaşlar birinci enerji seviyesinde bulunabilecek orbitalimiz 1s orbitalidir. Toplam orbital sayımız bir tane orbitalimiz vardır ve bir tane orbital olduğu için en fazla bulabileceği elektron sayısı ise 2 tanedir. Biliyorsunuz şu arada da kısa yoldan yapmak isterseniz orbital sayısını n kare ile ifade ediyoruz. Burada n enerji seviyesiydi. Bulunabilecek en fazla elektron sayısını ise 2n kare ile ifade ediyoruz. İkinci enerji seviyesinde arkadaşlar 2s ve 2p orbitali vardır. Hani n kare yazarsam 2'nin karesinden 4 tane orbitalimiz var ki bunun bir tanesi S'dir, 3 tanesi de P'dir. Ve alabileceği maksimum elektron sayısı ise 2n kareden, yani 2 çarpı 2'nin karesinden toplam kaç elektron alır? En fazla 8 elektron alır. Zaten 4 orbitalimiz en fazla 8 elektron alacaktır. Üçüncü enerji seviyesinde 3s, 3P ve 3D olmak üzere 3 tür orbitalimiz vardır. 3'ün karesinden 9 orbital var. Çünkü bir tanesi S'dir. 3 tanesi P'dir. 5 tanesi de D orbitalidir. Ve maksimum arkadaşlar 2 çarpı 3'ün karesinden en fazla 18 elektron alır deriz. 4. enerji seviyesinde 4S, 4P, 4D ve 4F orbitalleri vardır. S'ten bir tane, P'den 3 tane, D'den 5 tane, F'den de 7 tane de olmak üzere 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar N'in karesi yani 4'ün karesinden 16 orbital vardır. Bakın saydığımız zaman da orbitalleri sayarsak toplamının 16 yaptığını görürüz. Maksimum alabileceği elektron sayısı ise 2n karesinden en fazla 32 elektron ne yapar? Alır deriz. Evet, burada orbitallerin enerji seviyelerini görüyoruz. Bakın burada orbitallerin enerjileri var. Biz bunları artan enerjilerine göre sıralayacağız. Yukarıda bize orbitalin enerjisini vermese bile, orbitallerin enerjisini vermese bile biz say say para saydan ne yapabiliriz? Bunları yine çıkartabiliriz. Hadi gelin biz bu bize verilmese bile biz say say para saydan bunu bir çıkartalım. Gelin de bir hatırlatma yapmış olalım. Say say para say para say demir para say demir para say. S'ler birden başlıyordu. 1S, 2S, 3S, 4S, 5S, 6S. P'ler 2'den başlıyor. 2P, 3P, 4P, 5P. D'ler 3'ten başlıyordu. 3D, 4D. Bakın en düşüğü 1S'dir. Gördüğünüz gibi. Sonra 2S. Bakın seviye olarak 2S gelir. Sonra 2P orbitali gelir. Sonra 3S orbitali gelir. Arkasından 3P, sonra 4S, sonra 3D orbitali geliyor. Sonra 4P, 5S, 4D diye bu şekilde ne yapar? Enerjisi artarak devam eder. Şuna bakalım, A seçeneğinde bakın arkadaşlar hepsinin enerji seviyesi aynı. Enerji seviyesi aynıysa S'den D'ye doğru gittikçe orbitalin enerjisi artacaktır. 3S en az, sonra 3P, sonra da 3D'dir. Buraya geldiğimiz zaman ise arkadaşlar 1S, 2P, 3D demiş. 1S'ye bakarsanız en düşük. En düşük. Sonra 2P'ye bakarsanız onun biraz üzerinde ama 3D'den daha az. 3D'ye bakarsanız o da buradadır. O zaman 1S, 2P, 3D şeklinde ne yaparız? Sıralarız. Buraya geldiğimiz zaman ise 4S, 2S, 3D demiş. Bunların içerisinde kalemin rengini değiştirelim. 2S'nin en az olduğunu görüyoruz. Bakın 2S en azdır. Sonra 4S ve 3D'den baktığımız zaman 4S'nin 3D'ye göre daha düşük enerjide olduğunu görüyoruz. 4S ve 3D olarak ne yaparız? Sıralamayı gerçekleştiririz.
Yukarıdaki verilen orbitalleri artan bağ enerjilerine göre aşağıdaki diyagrama göre yerleştiriniz. Evet, burada arkadaşlar en aşağı 1S gelecektir. 1S'yi buraya koyduk. Hani yine hatırlatmak açısından yazmak gerekirse şöyle yazalım. D, 4P, 5S, 4D, 5P, 6S, 4F diye gider. 4F'yi gördüm diye yazdım arkadaşlar. Evet, 1S burada en düşüğüdür. Sonra arkasından 1S burada. Sonra 2P gelir. 3 tane de 2P yazarız şu şekilde. Evet, 1S'yi de hallettik. 2S'yi de hallettik. Arkasından devam ediyorum. Bakın 3P geliyor. Burada yine 3P'miz var. Bana yukarıda verilenlere göre dizayn ediyorum arkadaşlar. Bana yukarıda ne vermişse ben onları yazıyorum. Evet, arkasından devam ediyorum. Hemen 4S gözüme çarptı. 4S'yi yazıyorum. 4S'nin enerjisi burada. Sonra 4D, arkasından 4D gelir 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 4D. En üstte de 4F yazarım. Bakın şu enerji sıralaması olarak da en üstte de 4F'yi ne yaparız? Yazarız. Aşağıda 3 özdeş deney tüpüne aşağıdaki maddeler eşit hacimde konuluyor. Karbonat var, çamaşır suyu ve sirke. 10'ar mililitre saf su eklenip iyice karıştırılıyor. Saf su eklenmesiyle hangi maddelerin pH değeri azalır demiş. Öncelikli olarak deney tüpünde bulunan maddelerin asidik mi bazik mi olduğuna bakalım. Karbonat bazik bir yapıdadır. Çamaşır suyu yine baziktir. Sirke asidiktir. Arkadaşlar biz buraya saf su eklediğimiz zaman su her zaman için çözeltiyi kendi pH'ine yaklaştırır. Bazik çözeltiye saf su ilave edersem, saf su ilave ettiğimiz zaman ne olur? Bazik çözeltinin pH'ı, karbonatın pH'ı ne yapacaktır? Azalacaktır. Çünkü 7'ye doğru düşmeye başlar. O zaman arkadaşlar pH değeri azalır diyorsa saf su ile ilavesinde bazik bir çözelti olması gerekiyor. Diğeri de çamaşır suyudur. Bunda da yine azalır. Fakat sirkeye geldiğimiz zaman asidik bir çözeltiye saf su ilave ederseniz asidik olan bir çözelti pH'i 7'ye doğru gitmeye başlar saf suyla ama hiçbir zaman için 7 olmaz. Bu nedenle sirkenin pH'i ne yapacaktır? Artacaktır. Bize azalırı sorduğu için karbonat ve çamaşır suyudur deriz. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin pH durumları gösterilmiştir. pH durumu tabloda gibi işaretleyen Alya hangisinde hata yapmıştır diye soruyor. Bir bakalım.
Evet, diş macunu hemen yanına yazıyorum. Baziktir. pH 7'den büyüktür. Doğru işaretlemiş. Lavabo açıcı sodyum hidroksittir. Baziktir. Bazik olduğu için pH'nin 7'den büyük olması gerekiyordu. Burayı yanlış işaretlemiş. Sıvı sabunlar baziktir. Kayganlık hissi verir. Doğru işaretlemiş. Limon tuzu asidiktir. pH 7'den küçük, doğru işaretlemiştir. Sirke yine asidiktir. pH 7'den küçük, doğru işaretlemiştir. O zaman sıvı sabun kısmımızı, pardon, lavabo açıcı kısmımızı ne yapmıştır? Yanlış işaretlemiştir. Lavabo açıcı. 8. soruya geldik. Evet, güvenlik uyarı işaretlerinin anlamlarını bize soruyor. Burada arkadaşlar, burada böyle bir tüp gördüğümüz zaman yüksek basınçlı bir kap olduğu aklımıza gelmesi gerekiyor. Yani basınçlı kaptır. Dikkat diyoruz. Basınçlı kap. Buraya geldiğimiz için çevre için zararlı. Burada radyoaktif madde aklımıza geliyor. Radyoaktivite. Burada yakıcı. Burada ise arkadaşlar aşındırıcı, yani korozif olarak tehlike sembollerini işaretlemiş oluyoruz. Evet, yukarıdaki olaylar ile ilgili demiş. Hangileri emisyondur, hangileri absorpsiyondur? Arkadaşlar emisyon için yüksek enerjili seviyeden düşük enerjili seviyeye gelmesi gerekiyor. Bakın B'deki emisyonu görebilirsiniz. Çünkü N katmanından L katmanına doğru bir geçiş var. O zaman emisyon olarak B'yi alabilirim. Yine C'yi de alabilirim. Neden? O da N katmanından M katmanına geçiyor. Zaten bunların katmanları 1, 2, 3, 4 diye yazılır. Yani C 4'ten 3'e düşmüş. Yüksek enerjiden düşük enerjiye doğru düşerse ışıma yapacaktır. A'ya baktığımız zaman ise arkadaşlar birinci enerji seviyesinden üçüncü enerji seviyesine geçtiğini görüyoruz. O ise absorpsiyondur deriz. Evet, son günlerde Dubai çikolatası tüketimi artmaktadır. Temel bileşenler arasında kakao yağı, oleik asit, palmitik asit. Bakın sadece karbon, hidrojen, oksijenlerden oluşan asitlerimiz var. Polifenoller sayılabilir. Çikolatanın bileşeni ve bu bileşimlerinin yüzdelerini hesaplayan bir kişi kimyanın hangi disiplinde uzman sayılır? Yüzdelerini ve bileşimlerini hesapladığı için analitik kimyada uzman sayılır. Evet, yapısında bulunan karbon temelli. Evet, karbon temelli ipucunu vermiş bize. Oleik asit, palmitik asit, stearik asitin özelliklerini inceleyen bir kişi kimyada, organik kimyada uzmanlaşmış diyebiliriz. Çikolatanın ağız ve diş sağlığı üzerine etkilerini inceleyen bir kişi kimyanın hangi disiplinde uzman sayılabilir? Bu da biyokimyadır. Çünkü canlı vücuduna etkisi biyokimya ile ilişkilidir.
Evet, bir enerji diyagramı verilmiş. Bu enerji diyagramında bakın 1S'ten yukarı doğru gidildikçe enerjinin arttığını görüyoruz. 3D ve 4S orbitallerin enerji farkını açıklayınız demiş. 3D ve 4S'ye geldiğimiz zaman 3D'nin enerjisinin 4S'nin enerjisinden daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki arkadaşlar enerji seviyesinin düşük olması o orbitalin enerjisinin düşük olacağı anlamına gelmiyor. 3. enerji seviyesinde bulunmasına rağmen 4. enerji seviyesindeki S orbitalinden daha yüksek bir enerjiye sahiptir. 4S orbitalinin dolması 3D'den önce olmasına rağmen iyonlaşmada neden 4S elektronlarının önce çıktığını açıklayınız demiş. İyonlaşma dediğimiz elektron koparılması olayıdır arkadaşlar. Elektron koparılmasında her zaman için elektronlar yüksek enerji seviyesinden kopar. Yani bunu aslında Bohr atom modeline göre incelediğimiz zaman bir atoma dışarıdan enerji verildiği zaman elektronlar her zaman için daha dışta bulunan, yani katmanın daha dışında bulunan en yüksek katmandan elektronları kopartır. Temel mantığı budur. Skandiyumun elektron dizilimini yazınız ve son elektronun hangi orbitalde olduğunu belirtiniz demiş. Skandiyum 21 için yazalım arkadaşlar. Enerji seviyesine göre 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare ve 3d1 şeklinde ifade ederiz. Son elektronun hangi orbitalde olduğunu belirtiniz demiş. Son elektronumuz D orbitalinde ne yapar? Yer alır. Enerji farklarını Aufbau ve Hund kurallarıyla ilişkilendiriniz demiş. Aufbau kuralları der ki bir orbitalde bulunan elektronlar düşük enerjili orbitalden yüksek enerjiye doğru sıralanır. Düşük enerjideki orbitaller dolmadan yüksek enerjiye geçemezler. Hund kuralına geldiğimiz zaman ise bunlar eş enerjili orbitallere elektronların birer birer yerleşeceğini, spin yönleri aynı olacak şekilde, daha sonra ikinciler gelecek şekilde ne yapar? İfade eder. Evet, birazcık da atom modelleriyle alakalı olan sorulara bakalım. Yukarıdaki verilen ifadelere ait olduğu atom modeliyle eşleştiriniz. Atom kütlesini pozitif yükler oluşturur demiş. Atom kütlesini pozitif yükler oluşturun diyen kimdir? Thomson'dır arkadaşlar.
Atomdaki pozitif yükler çekirdek denilen küçük bir bölgede toplanmıştır. Çekirdek kavramı Rutherford'la ifade edilmiştir. Atomlar kimyasal tepkimelerde parçalanamaz, bölünemez ve başka bir atoma dönüşemez diyen Dalton'dur. Elektronlar çekirdekten belirli uzaklıktaki ve belirli bir enerjiye sahip yörüngelerde bulunur diyorsa Bohr'a aittir. Atomdaki pozitif ve negatif yükler atomda homojen olarak dağılmıştır diyorsa Thomson'dır. Elektron çekirdeğe en yakın enerji düzeyinden bulunuyorsa buna atomun temel hali diyen yine Bohr'a ait olan bir ifadedir. Evet, son olarak buradaki soruyu çözelim ve tamamlayalım. Atomdaki ilk 4 enerji seviyesinde bulunan her bir orbitali yazarak her enerji seviyesindeki toplam orbital sayısını bulunuz demiş. Birinci enerji seviyesindeki orbitaller 1s'dir. Toplam orbital sayısı bir tanedir. 2s ve 2p'dir. Bir tane buradan, 3 tane de buradan 4 orbitalimiz vardır. Zaten n kare ile ifade ederiz arkadaşlar. Yani 1'in karesi, 2'nin karesi şeklinde ifade edilir. 3s, 3p'dir. Ve bir de 3d'miz vardır. Toplamda 5, 8, 9 tanedir. Zaten 3'ün karesi 9 yapmaktadır. 4s, 4p, 4d ve 4f'den arkadaşlar 4'ün karesinden 16 orbital bulunmaktadır diyoruz. Böylelikle yazılıya hazırlığın ikinci kısmında tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.